Bir kadın olarak üretken olmayı seviyorum. Diyaliz hastasıyım. Ama kabuğuma çekilmiyorum. Her zaman üretken olmayı tercih ediyorum ve bütün kadınlara da öneriyorum. Çalışsınlar, bir kadının başaramayacağı hiçbir şey yok. İstediği her şeyi başarabilir bir kadın istedikten sonra. Önemli olan kadınlarımızın daha faal, daha ve eğitimine önem vermek. Memnunum hayatımdan. Kadınlara mesaj, herkesin bir mesleği olsun. Kolunda altın bileziği olsun. Hiç kimseye muhtaç olmasınlar. Ekonomik özgürlüklerini kazansınlar ve üretken olsunlar. Hiçbir zorluğu yok bence. Yani namusumla kazandıktan sonra hiçbir şey görmedim. Burada da duymadım, görmedim de. Herkes çok beyefendi, herkes. Ama kıraathanelerin hani sadece oyun oynanılan bir yer değil. Hani her şeyi burada paylaşıyorlar. Gündemi burada paylaşıyorlar. Türkiye bütün gündem burada. Burada kuruluyor, burada batıyor. Her şey burada. Her şey burada. Çünkü burada her şeyi anlatabilirsin. Şey yapabilirsin. Evet. Her kesimden insan geliyor. Yardım ediyorsun, şey yapıyorsun. Çok güzel duygular. Çok memnunum. Atız Başkanımızın görevinde başarılarının devamını diliyoruz. Gelecek seçimde de inşallah aynı devam eder.
Beş çay bir tarçın.
Kadınlarımıza çok önem veriyorlar. Yeter ki istesinler. Her türlü, ellerinde her türlü şey, imkan var. Yeter ki istesinler.
Beş çay bir tarçın.
Teşekkür ederiz. Hanım eli değerse daha güzel olur tabii.
Tabii canım.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.